Uyan uyan gel. Aç camı aç. Camı aç camı. Gel gel. Gel güzel haberlerim var gel. Gel gel. Acayip iyi haberlerim var. Ya oğlum. Müptelanız oldum ya ben sizin. Ölüyormuşsunuz az kalsın. Öteki tarafı boyluyormuşsunuz. Okancığım ya nedir yani? Telefonu sesli de unutmak nedir ya? Tam operasyonun ortasında gümbür gümbür çalmış.
Kes.
Hayırdır ya sen? Ha? Ne yapayım oğlum ben daha size? Ha? Sizi Vural'dan kurtardım. Yetmedi, abini hapisten kurtardım. Daha ne yapsın ya bu adam? Ha?
Bizi sevdiğin için yapmadın ya. Fabrikaya ihtiyacım var ondan.
Ama sizin de bana ihtiyacınız var. Kabul et. Yok yok. Sen şimdi bitse de gitsek modundasın ya. Ben senin motivasyon eksikliğinin çözümünü buldum. Al bakalım.
Ne diyorsun be?
Aç bir oku bence.
Sana ilk cümlelerimi yazıyorum bebeğim. Bugüne kadar sana çok iyi bakamadım. Beni affet. Ama artık her şey çok farklı olacak. Baban, sen ve ben hiç ayrılmayacağız. Üçümüz birlikte çok mutlu olacağız.